Trabzonspor Kulübü'nün menfaatleri doğrultusunda hizmet ediyorum. Benim koruyacağım, kollayacağım tek kurum Trabzonspor Kulübü'dür. Bazı insanların farklı ajandaları olan kulüplerin yönetim tarzı ve anlayışıdır. Bu Trabzonsporlulukla da bağdaşmaz. Biz burada kimseyi de zan altında bırakmıyoruz. Ama süreçte neler yaşandı? Süreçte bunlar yaşandı. iki bin on on bir Eskişehirspor, efendim hakkınızı helal etmeyeceksiniz. Bu kulüp, bu takım şampiyonlukları kaybettiği zaman hayatta olanların değil, bu takım haksızlıklar karşısında şampiyonlukları, kupaları kaybettiği zaman canlarını kaybeden insanların hakkını kim kime helal edecek? Eğer böyle bir davranış içerisine girerse. Bugün Trabzonspor, Trabzonspor kulübüyle alakalı olarak bir takım tasarrufların içerisinde bulunan insanlar köprübaşı tabiriyle keserim ve satın ve o hesabın bir gün döneceğin hesabını yaparak o tür eylemlerin, tasarrufların içerisinde bulunacaklardı. Bugün hepimizin ortak kanaati olan bu tür bir eylemin içerisinde bulunan kulüp üç yüz milyon, pardon üç yüz bin euroyu, üç yüz on milyon, üç yüz on bin euro değil mi Sinan Bey? üç yüz on bin euroyu ödeyemeyip de penceresini açamıyorsa bu onların sorunu. Bunlardan alakalı olarak her taraftan aramayan kalmadı. Bu iş, saygıdeğer delegeler, bu iş üç yüz on bin lira alacak verecek işi değildir. Bu iş farklı bir iştir. Bu iş prensip işidir. Az önce söyledim. O gün hayatını kaybeden Mustafa'nın davasıdır, Ahmet Ağaoğlu'nun davası değildir.